ما انتبهتش منيح، ما انتبهتش منيح على الحكي.
Türk asıllı A B D vatandaşı Ayşenur Ezgi Eygi, yirmi altı yaşında gençliğinin baharındaydı. Filistinlilere destek vermek amacıyla işgal altındaki Batı Şeria'ya gitmişti. İsrail'in Batı Şeria'daki yasa dışı işgallerine karşı bir eylemde yer aldı. Ancak barış aktivisti Eygi, İsrailli keskin nişancıların hedefi oldu. Görgü tanıklarına göre Eygi kasten hedef alındı. Başından vuruldu. Müdahalelere rağmen hayata tutunamadı. Korkunç saldırıda şehit olan Eygi, dünya basınında büyük yankı uyandırdı. A B D vatandaşı olan Eygi'nin hayatını kaybetmesinin ardından gözler A B D'ye döndü. Beyaz Saray, Eygi'nin öldürülmesine ilişkin derin rahatsızlık duyduklarını dile getirdi. İsrail'den olayı soruşturmasını istediklerini açıkladı. A B D Dışişleri Bakanlığı ise olaya ilişkin ivedi şekilde bilgi toplandığını belirtti.
And we'll keep working to bring hostages home.
A B D Başkanı Joe Biden'dan da olaya ilişkin ilk açıklama geldi. Biden, Eygi'nin öldürülmesiyle ilgili ekibiyle görüşme yaptığını aktardı. Henüz detaylı bilgilere sahip değilim dedi. Yeni bilgiler ışığında bir değerlendirme yapabileceğini belirtti. Birleşmiş Milletler'de Türk-Amerikan vatandaşı Eygi'nin ölümünün kapsamlı bir şekilde soruşturulmasını istedi.
We would want to see a full investigation of, of the circumstances, uh, and that people should be held uh, accountable. And again, uh, civilians must be, uh, must be protected at all times.
Eygi'nin öldürülmesine Türkiye'den sert tepki geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise sosyal medya hesabından taziye mesajı paylaştı. İsrail güçlerinin barbarca müdahalesini lanetledi. Türkiye olarak İsrail'in neredeyse bir yıldır devam eden çoluk çocuk, genç yaşlı demeden kırk bir bin insanı katlettiği bu işgal ve soykırım politikasının son bulması ve işlediği insanlığa karşı suçların hesabını hukuk önünde vermesi için her platformda çaba göstermeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Hamas da korkunç saldırıya sessiz kalmadı. İsrail'in saldırısını iğrenç bir suç olarak nitelendirdi. Bu olaya A B D'nin tarafgir politikalarının neden olduğunu belirtti.